Başlıyor. Sen benimsin demeye başlıyor. Biz kiliseyiz. Biz Tanrı'nın ışığı taşımak gerekirken bazen böyle hata yapabiliriz. Bunun için yani dikkat etmemiz gerekiyor. Size ilk başta şunu demeye çalış, çalışıyorum şu anda. Bizim olduğumuz yer, bizim olduğumuz yer tabii ki Tanrı yarattı. İlk başta güzel harika yeriydi ama siz biliyorsunuz Adem neden düştü? Neden günah işledi? Oraya Adem bahçesinde biri giriş yaptı. Biri gizlice. Şeytan, şeytan. Daha önce şeytan düştü. Tanrı onu hapsetti. Buraya. Burası ölüler diyarı. O zaman evet bir, bunu en son bunu anlatacağım. Ondan sonra ana konuya gide, döneceğim. Ölü diyarı, ölü diyarı var. Ölü, neden Tanrı bu kadar harikayı ölü diyarı olarak yaratıyor? Size göre aslında her şey, bütün bütün yarattık dünya neden yaratıyor? Tek bir cümle. Söz insan olup dünya gelmesi için. Dünya olmadan nasıl dünya gelebilir? Değil mi? Ve o gerçekten Baba Tanrı ile birlikteyken, eşit, eşitti, birlikteyken ben öleceğim diyordu. Ölümü kavuşacağım diyor. Kavuşacağım diyor. O zaman onun ölümü kavuşma, ölüme kavuşmak için gereken yer ölü diyarı. Aslında şeytan buraya şey, hapsetmek istemiyordu. Planda değildi. Tanrı'nın planında yoktu. Sadece söz insan olup nereye geliyor? Ölü diyarına. Bu, bu ölüme kavuşmak için. Ondan sonra ölüyorsun. Seni, senin baban seni diriltiyor. Dirilişiyle göğe, alın, göğe alınmak istedi. Bu şeytanla Adem'in günah işlemesiyle alakası olmayan olay bu. Aslında ilk baştan beri. Aslında. Evet. Ama ama şey, şeytan onun söz insan dünya gelmeden önce kendi düşüyor ya, değil mi? Düşünce, e, düşüşe olunca ne, ne oluyor? Bunu yar, yargılamak gerekiyor ya. Yargılamak. Yargılamak gerekiyor ya. Yargı, yargılamak yap için kim e, yargıç oluyor? Söz insan olup dünyaya geliyor. O yargıç olacak. O. Onun gelecek yere bunu hapsediyor. Anladınız mı?
Ondan sonra o geldi. iki bin yıl önce. O geldi. Bunu yargılıyor. Ve aynı zamanda maalesef ondan aldandık. Şeytandan aldandık biz. Atalarımız değil mi? Ve bize kurtarmak istiyor aynı zamanda. Bunun için bu çarmıha gerildi, bu haç olay var ya. Bu bizim için tabii ki, tabii ki bizim için kurtuluş. Çok harika. Sevinçli olaydı ama şeytan için çok üzücü olay. Çünkü orada tamamen yargılanmış oldu. Tamamen orada. Öyle aynı zamanda Tanrı'nın harika plan, planın ya gerçekten yaratılım ne yapsa ben her şeyi tamamen her şeyi kapsayarak kendi istediğim işleri devam edebilirim diyen Tanrı. O plan onun planında değildi. Şeytanın düşüş, insanın insanın günah işlemesi. Tanrı'nın planında değildi. Ama bunları kendi planın içinde tamamen kapsayarak, her şeyi dahil ederek kendi istedik. Baştan beri istediği ölüm ve diriliş. İsa'nın ölümü ve diriliş. Bu içinde her şeyi sokuyor. Ondan sonra bitiriyor. Ve göğe alındı bugün. Böyle. Yani neyse. Şimdi konumuza dönelim. Dünya nedir? Size dediğim gibi. Ama ama şimdi İsa'nın döneminde şeytan yargılandı. Siz biliyorsunuz. Mesela, mesela e, biz çok e, idam cezası aslında iyi değil bence. İyi değil. Ne kadar kötü kötülük yapsa da iyi değil. Neyse ya ona yani sen beş yüz yıl hapse olacaksın. Hapsedileceksin. Bu daha iyi bana göre. He? Ölüyorsun devamlı senin kemiğin orada duruyor. Böyle daha iyi de. Ama neyse idam cezası iyi değil de. Yani genelde genelde Türkiye'de ya da başka ülkelerde böyle şey olursa ne diyor? İlk önce yargıç seni tamamen yargılıyor. Sen idam cezasını hak ediyorsun. Tamam mı? Artık bitti. Sen idam edilinceye dek orada bekliyorsun hap, hapiste değil mi? Bekliyorsun. Aynen bunun gibi iki bin yıl önce şeytan tamamen yargılandı. Yargılandı. Şimdi onun için bekleme zamanı.
Onun için sanki idam edilme olayı ne zaman olacak? Bir gün evet cehenneme atılacak. Hala atılmadı. Cehenneme atılmadı. Bunun için şimdi bile bu dünyadadır o. Şeytan dünyada. Ölünün diyarının kapısı olan o dünyada. Karanlığın hükümdanlığın tamamen şey olan o dünyadadır bu, bu dünyada. Ve bu dünyada Tanrı kiliseyi kurmak istedi. Kilise. Ya bunun için e, bunun için size diyorum. Size diyorum. Dünyayı yenmek. Dünyayı yenmek.
Amin.
Şeytan yenmek anlamına. Aslında. Çünkü, çünkü, çünkü biz imansız olanlar bizim düşmanımız değil. Değil mi? Onlar düşmanımız değil. Ne kadar ya mesela hatta bazıları silahla bize gel, gelip bizi, bizi vurmak isteyebilirler. Onlar size diyorum düşmanımız değil. Onlar da ya geçenlerde siz e, e, izlememiş olabilirsiniz de mesela Mızlağın, Mızlakların Sonu diyen bir e, film var.
Kötü ruh.
İsterseniz e, abi sen e, izledin şeyde kampta.
Ha.
Ya e, Güney Amerika'da şey Amazon diyen bir yer var ya, orada orman çok şey orman. Orada e, şey e, dört tane mi e, altı tane altı tane şey misyoneri gidiyor onlar. Yani onlar e, orada olan e, kabile müjdelemek istiyor ama şey hiçbir şey yok. Bunlar ilk önce iyice dostluğu kurmak istiyor ama bir arada yanlış yanlış çıkıyor. Ve altı kişi öldürüyor. Mızrakla, mızrak. Aslında o misyoner içinde tabanca vardı. Tabanca ama kullanmıyor. Öldürülüyor. Öldürülüyor. Böyle olay var ya. Neyse. Aslında biz imansız olsa da hiç kimse düşman almıyoruz. Düşman almıyoruz. Gerçekten. Ya biz o kadar iyi huylu değiliz aslında. Karakter o kadar iyi değiliz. Biz de onlar gibi kavga edebiliriz. Küfür edebiliriz. Biz de. Ama İsa Mesih bizde kaldığı sürece biz onun hizmetçi ve o bizde. Yani aslında İsa'ya iman etmek ve İsa tamamen İsa'cı olmak ayrı, farklı diyeceğim size. İsa'ya iman edebiliriz. Sen kurtuldun. Ama olay bitmiyor. Size ilk başta söylediğim gibi kutsal ruh seni dokunuyor.
İsa iman edebilirsin. Kutsal Ruh sana gelmek istiyor. İçinde, içimizde kalmak istiyor sonsuza dek. Amacı farklı. Zaten İsa iman ettik. Neden geliyor bize? Neden gelmek istiyor? İçimizde neden kalmak istiyor? Amacı başka bir şey var. Başka bir şey var. İsa iman eden, sadece iman eden asla asla dünyayı yenemeyiz. Ederek. Dünyayı yenemeyiz. İsa Mesih, sadece İsa Mesih şeytan yener. Şeytan.
Amin.
Şeytan yenecek kişi sadece İsa.
Amin.
Daha önce, iki bin önce şeytan yargılandı. Ve biz de içimizde İsa Mesih yaşadığı zaman biz dünyayı yeneriz. Dünya yeniyoruz biz. Bundan başka imanlıyız. Bundan başka hiçbir şekilde biz dünya yenemeyiz. Yenile, yenilebiliriz. Size diyorum. Yenilebiliriz. Çünkü İsa olmadan biz de karanlıkta ondan yeniliyoruz. İmanlıyız ama şeytandan yenil, yeniliyoruz. Şeytandan. İsa iki bin yıl önce şeytanı yargıladığı zaman, ondan sonra onun bu dünyada kendi hizmet hayatını devamlı sürdürürken yaptığı işlerine bakalım. O nasıl şeytanın devamlı ona karşı insanları kış, kışkırtarak ona karşı koymaya çalıştı. Devamlı, devamlı rahatsız etmeye, daha çok işkence yapmaya çalıştılar, etmeye çalıştılar. O gün İsa en son, hatırlıyoruz ki en son çarmıha gerildi ve en son ne dedi? Onları affet babam. Kendi günahları bilmiyorlar. Mesela, mesela aynen onun gibi İsa Mesih bugün bize geliyor. İsa iman eden bize geliyor. Ne olacak? Onun karakteri değişmiyor.
Embeka.
Ya iki bin yıl önce kendisini gerçekten bilmeyerek saldıranlara karşı o hiçbir şekilde kötü söz söylemedi. Onlar için dua etti. Böyle karakteri sahibiydi. Bugün bize gelip ya seni saldıranlara sen iki kere vur. İki kat daha vur onu. Demiyor asla asla. Demiyor.
Gerçekten. Bize gelince biz de size az önce söylediğim gibi ben de aslında ben Türkçe kelime tam an, anlamayabilirim de ben de huysuz olabilirim. Aslında aslında ben gerçekten huysuz olabilirim. Yani siz bilmiyorsunuz. Ben kilisede hep böyle iyi davranmaya çalışıyorum ben. Ama evdekiler <laughs> biraz biliyor. Evdekiler. Ya, tabii ki ben de, de değişmeye çalışıyorum. Eskiden, eskiden gerçekten kötüydüm ben. Kısaca. Kötüydüm. Yani kötüydüm. Onları ondan sorabilirsiniz. <laughs> Ama ama gerçekten ya hepimiz böyle olabiliriz de yani tabii ki seviye farkı var da olabilir de biz biz İsa Mesih bizde kalmadığı sürece, yaşamadığı sürece biz ölüyüz. Ceset. Ceset oluruz biz gerçekten. Paulus söylüyor, Paulus söylüyor. Paulus söylüyor. Size evet kısa hemen gösteriyorum. Ee, Galatyalar ikinci bölümde. İkinci bölümde ee, yirminci ayet, ikinci bölüm yirminci ayet. Mesih ile birlikte çarmıha gerildim. Paulus diyor, Paulus diyor, kendi ifade ediyor mektup yazarken. Mesih ile birlikte çarmıha gerildim. İsa Mesih çarmıha gerilip öldü değil mi? Ben gerildim diyor. Çarmıha Mesih ile birlikte gerildim. Ne demek oluyor? Ben de öldüm diyor. Mesih ile birlikte değil mi? Gerildim diyor. Artık ben yaşamıyorum diyor. Yaşamıyorum. Mesih bende yaşıyor. Şimdi bedende sürdürdüğüm yaşamı beni seven ve benim için kendini feda eden Tanrı oğluna imanla sürdürüyorum. Evet. Böyle. Biz ölüyüz. İsa Mesih bizde kalmadı, yaşamadığı sürece biz gerçekten ölüyüz. Gerçekten. Ya kısaca İsa'yı Rab olarak kabul edenleri neden neden ölü sayılıyor? Ya onları ben ölü değilim diyebilirim. İsa'yı Rab olarak kabul etmeyenler ben ölü değilim, ben şimdi diriyim, ben yaşıyorum diyebilirler. Ama biz neden İsa'yı Rab olarak kabul ediyoruz? iki bin yıl önce o çarmıha gerildi. Bizim Rabbimiz. Demek ki onunla birlikte ya kısa e, şey e, nasıl anlatabilirim? Mesela onun için, onun dünyaya gelmesi için ve onun insan olup dünyaya gelmesi için biz dünyadayız. Biz ondan önce yaratıldık insan ve dünyadayız. O çarmıha gerildi. Biz de onunla birlikteyiz.
Başka şey örneğinde anlatacağım. Mesela devamlı anlatıyorum da bunu kullanıyorum da. Büyük böyle balık bir tane var ya, balık. Onun içinde yumurta çok. Yumurta. Ha, yumurta. Alexander Hanım onu pişiriyor. Ben nedense Alexander devamlı çıkıyor. O balığı pişiriyor. Pişiriyor. Tamamen şeyde tencereye koyup pişiriyorsunuz. Ondan sonra bu daha, daha önce e, e, sağdı ama e, sağdaydı. Şimdi ölmek üzere öldü. Öldü. Pişiriliyor şu anda. En son kapağı e, şey kapağı alıyorsun. Ondan sonra görüyorsun. Tamamen iyice pişirildi. Lezzetli oldu. Onun şeyde olan, rahminde olan bütün yumurta, göbeğinde bütün yumurta nasıl? Aynı zamanda öldüler değil mi? Yumurta içindeki. Aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi İsa'nın dünyaya gelmesi sanki yani şöyle şimdi dünyada iki tane adam var. İki tane adam. He? Birinci Korintliler on beşinci bölümde olduğu gibi. Yani Adem'in oğullarından olan ve bu İsa Mesih. Biz İsa Mesih için yaratıldığını kabul ediyoruz. O zaman biz buradayız. Yani hayır hayır. Ama kendisi kendileri ben insan değilim diyenler yok. Ben maymunum diyenler yok. İnsanım diyor. İnsanım ben, ben Türk'üm diyor. Ben Rus'uyum diyor. Ben Amerika, Amerikalı biriyim diyor. Değil mi? Ama İsa'yı Rab olarak kabul etmiyor. Onlar nerede? Adem'de. Adem. İlk Adem vardı ya. O günah işledi. O öldü. Öldü olarak duruyor. Biz de onların çocuklardan tamamen buraya. Tanrı bizi aktardı buraya. Tanrı'nın oğlunun olan bu sevgiyle dolu olan Tanrı'nın oğlu egemenliğini bize aktardı. Çünkü neden? Biz İsa Mesih'in Mesih'in gerçekten bizim Rabbimiz olarak kabul ediyoruz. Olduğunu kabul ediyoruz. Ve demek ki iki bin yıl önce bu öldürüldü çarmıhta, biz de onunla birlikte öldürüldük. Bizim, biz de birlikte. Onunla birlikte. Bu gerçek. Bu gerçek. O olmasaydı. Düşünün, biz Tanrı değiliz ya. Biz Tanrı değiliz. İsa olmasaydı, İsa söz iken Baba Tanrı ile planlıyor. Dünya yaratalım mesela. Böyle şeyler planlanabilir değil mi? O planı olmasaydı biz dünyada yokuz. Dünya bile yok. Değil mi? Değil mi? Onun içinde biz yaratıldık. Paulus devamlı bundan bahsediyor. Onun için yaratıldık biz. Onun için. Biz de bunu kabul ettik, aktarıldık. Tamamen. Ama hala o hayır, o benim Rabbim değil. Olmaz. İnsan o, insan. Diyenler hala insan olduğunu inkar etmiyor ve Adem'in içinde duruyor, ölüyorlar duruyor. Onlar da ölü aslında. Biz de İsa Mesih'in yaşamıyla artık yaşıyoruz. İsa Mesih ve biz de bu dünyada İsa Mesih'in bedeni olarak. Bugün biz her pazar günleri Rabbin sofrası yapıyoruz. Neden? Ben İsa'nın bedeninin bir üyelerinden biriyim. Parçasından biriyim. Diyerek kendi asıl kimliğimiz imanla itiraf ediyoruz. Değil mi? Ya bu şeyler ne oluyor bu ekmek ya da şarap? Biz üzüm suyu kullanıyoruz. Ama yine de farkı yok. Yani üzüm suyu ya da ekmek İsa'nın bedeni, İsa'nın kanı olarak içimizde oluşmuyor. Ya o zaman iman etmeye gerek yok. İman etmemize gerek yok. Rabbin sofrasına katılacaksın, alacaksın. Yeter. Değil mi? Hafta içi yedi gün boyunca, altı yedi gün boyunca devamlı günah işleyeceksin. Ondan sonra gidip komünyon diyorlar. Evet, alacaksın. Yeter. Öyle değil. Değil mi? Ee, tabii ki onlar da başka e, anlıyorlar da. Neyse. Kısaca mesela biz İsa'nın bedeninin parçası olduğunu anlıyoruz. Bunu uygulayarak. Ben nasıl biriyim? Ben nasıl biriyim? Anmak budur değil mi? Ben nasıl biriyim? Ben Türk müyüm? Ya da ben nasıl, hangi milletten? Hangi ülkede? Mesela bunu anlıyoruz değil mi?
Anıyoruz. Aynı şekilde, aynı şekilde. Ben bu dünyadayım. Evet. Onlarla birlikte yaşıyorum. Yani İsa'yı Rab olarak kabul etmeyenlerin arasında. Onlar bizim arkadaşımız. Ama ama maalesef, maalesef, maalesef onların şeytanın yetkisi altındadır. Diyorum size, düşmanımız değil. Şeytan bizim düşmanımız. Şeytandan aldanan bütün zavallı ve imansızlar bizim düşmanımız değil. Düşmanımız değil. Aslında bunun için işimiz zor oluyor. İnsan olarak. İnsan olarak. Biz insanca davranıyoruz. Asla asla iyi sonuçuna bulamıyoruz. Yani ermiyoruz. İyi sonucuna. Gerçekten. Bizim işimiz İsa bizde ilk önce tamamen kalmak gerekiyor. İsa kaldığı zaman İsa'nın içindeki imanıyla biz de bu dünyayı yenebiliriz. Biz de direkt ben İsa'ya iman ettim. Evet sen kurtuldun. Ama İsa'nın kutsal ruhun arasında kendimizde kalmak gerekiyor. Kalmak. Bu zor iş değil. Zor olay değil. Zor olay değil. Yine lütfuyla oluyor. Lütfuyla. Oluyor. Bazen bazıları habersiz oluyor. Habersiz. Ya İsa'yı daha çok seviyor. Oluyor. Sevmek istiyor. Oluyor. Oluyor. Ve bunun, o bizde olduğu zaman gerçekten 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 dünyayı, dünyayı tamamen değiştirmek istiyor. Bu yenmek bu anlam geliyor. Değiştirmek. Nasıl? Sevgiyle. Ya gerçekten o adam Tanrı'yı bilmiyor. Tanrı'yı reddediyor ya da bu adam başka şeyde. Bunları hepsi gerçekten iyice Tanrı'ya Tanrı'ya döndürmek istiyoruz. Tanrı'ya çevirtmek istiyoruz. Yüz, yüzünü, yüzlerini çevirtmek istiyoruz. Bunu yapıyoruz. Ama bu işi yaparken gerçekten tamamen İsa Mesih bizde kalması gerekiyor. İsa Mesih'in bizde kalması gerekiyor. İsa bizde kalıyor. O yaşadığı için, diri olduğu için durmuyor. Durmuyor. Aslında ya ben yine de eleştirmek istemiyorum da eleştiri e, söz gibi gelebilir size.
Size İncil var ya, İncil'de kitap yirmi yedi tane kitap var ya. Kitap var ya. E, mektuplar var. Ondan sonra e, Markos, Matta, Yuhanna ve Luka İncil'i var. Diğer kitaplar var. Korintliler birinci, ikinci Korintliler kitap kimlere verildi? Korint'te, o gün Korint'te olan, bugün Yunanistan'daki bir şehir oluyor. Orada olan bir topluluğa gönderilen mektuptur. Paulus yazdı. Galatya nerede? Yani bugün büyük ihtimalle Konya ya da Yalvaç var ya, Yalvaç. O yörelerde olan topluluk oluyor. Yani şimdi Paulus devamlı e, yolculuk yaptı ya, e, müjdelemek için yolculuk yaptı. İman ettiler, kilise oluştu. E onlar var ya. E, daha sonra diğer imanı İsa'yı Rab olarak kabul eden ama hala yasanın değerini çok fazla abartarak değerini kabul edenler vardı o günlerde. İlk kilise döneminde. Onlar yeni iman edenlere dolaşıyor. Dolaşarak sadece İsa'ya iman ederek olmaz. Yasaya uygulayacaksınız. Yasaya, Musa'nın yasasına. Yasaya uygulayacaksınız. Olmadan ya bugün de bunu yapanlar, bugün de böyle işleri yapanlar var. Hala gerçekten yapanlar var da. Yani böyle dolaşarak onları tamamen çok onların kafalarını karıştırdı. Ve bunlar da artık ee, olur. Ya Paulus yanlıştı. Evet. Musa'nın yasası nerede? Aa, bunu uygulayacağım. Bunu, ya bu bugün çok önemli. Bu yemek çok e, bu dikkat edelim. Şeyleri uygulamaya başladılar. Başladılar. Paulus duydu. Çok üzülüyor tabii ki. Kalem alıyor, mektup yazdı. Galatya kitabı oluyor. Bugün elimizde olan. Mesela aynen bunun gibi o yöredeki o kilise, toplulukta olan olaylardan bahsediyor, anlatıyor. Yani yanıldığı olan bir şey varsa bunu düzeltmeye çalışıyor, doğrultmaya çalışıyor. Böyle şeyler devam etti. Kitap, mektup böyle. Genelde, genelde yani birinci, ikinci Petrus var ya, bu da aynı şekilde.
Hadi gel yanıma.
Yani size birinci mektup e, Petrus var ya, birinci ayette her şey, benim e, söylemek istediğim her şey, e, her şey değil de yani e, Mesih İsa'nın elçisi ben Paulus'tan, pardon, Petrus'tan Pontus, Galatya, Kapadokya, Asya ilin ve Bitin.